Merhaba arkadaşlar. İlk siz 9 basamaklı sayıları işlediniz arkadaşlar. Diyor ki sevgili arkadaşım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 basamaklı olabilir. Bir tane daha ekleyelim. 9 basamaklı olabilir. Fark etmez. Biz burada ne yapıyorduk? Sayılar konusunu işliyorduk. Doğal sayılar konusuydu. Ve sayılar konusunda bana şunu söylemişlerdi. Demişlerdi ki 3 tane sayıda bir nokta koy. 3 tane sayı gidiyorum. Noktayı koyuyorum. Sonra 3 tane yine sayı gidiyorum. Noktayı koyuyorum şeklinde ilerliyorum. Sonra arkadaşlar oyunumuzun kuralı şu. Bölükleri ve basamakları karıştıran arkadaşlarım için söylüyorum. Birinci nokta diyor ki sevgili arkadaşım benim adım 1000. İkinci noktada diyor ki arkadaşım benim adım milyon diyor. Milyon diyorsun. Milyon. Peki o zaman ben bu arkadaşlarımın bu koyduğum noktaların isimlerini eğer bilirsem çok rahat okuyabilir miyim yazdığım tüm sayıları? Okuyabilirim arkadaşlar. Şimdi bakın 3 tane sayı 1, 2, 3 tane sayıdan sonra noktamı koydum. Sonra yine 1, 2, 3 tane sayıdan sonra noktamı koydum. Bu arkadaşlar bana ne diyordu birinci nokta? Benim adım 1000, benim adım 1000 diyordu. 1000. O zaman bu arkadaşımızın adını unutmuyoruz. İkinci nokta ne diyordu? Benim arkadaşım adım neydi? Neydi? Milyondu diyor. O zaman buraya da milyon diyorum. Aa, sırasıyla okuyalım bakın. Bu ne demek? 5. Oku bakalım. 5 milyon. Burası ne demek? 400. 400 bin. Bu ne demek? 125. Aa, o zaman ben boşuna zorlanıyormuşum. Ben bu 1000 yazan noktanın adını bilirsem, milyon yazan noktanın adını bilirsem sırasıyla hepsini söyleyerek rahatlıkla bulabilirim. Peki, bir tane yazıyorum. Söylemek isteyen arkadaşım söyleyebilir. Evet, kim söylemek ister? Evet, Gülece söyle bakalım.
28.120.015.
Aferin sana. Öğretmenim, bunlarda problem yok ama biz bölüklerde sıkıntı yaşıyoruz. Bölüklerin isimleri karışıyor diye düşünen arkadaşlarım da olabilir. Peki arkadaşlar, bölükler kime göre isimlendiriliyor?
Evde siz şimdi çok küçükken ya da küçük kardeşi olanlar düşünsünler. Karnı acıktığı zaman ilk önce mesela biz kendimiz birazcık daha büyük olduğumuz için sizin için söylüyorum. İdare edebiliyorsunuz değil mi? Yavrum birazcık daha bekle, kardeşine vereyim sonra sana da hemen hazırlayacağım diyorlar. Küçük kardeşi olanlar ya da bebek kardeşi olanlar. Öyle değil mi? İlk önce küçükleri biz besliyoruz. Sonra büyüklere elimizden geleni yapıyoruz. Eğer aynı anda iki tarafta acıktım diye söylüyorsa ya da bebek ağlayıp aynı sırada siz acıktım diyorsanız. O zaman aynı şey bu bölükler için de geçerli. O zaman biz ilk önce küçüklere bakıyoruz ya karnını doyurmak için. Bölükleri yaparken de ilk önce küçüklere bakıyoruz. Peki şimdi bakalım beraber. Buradaki grupladığım kısımda, şuradaki grupladığım kısımda en küçük basamağın adı nedir? Buradaki basamak adı
Birler.
birler değil mi? O zaman diyor ki sevgili arkadaşım en küçük benim. O zaman ilk önce benim karnım doyacak diyor. O zaman birler bu sefer 3 sayıyı bir arada aldığımız için basamak demiyoruz. Bölük diyoruz üçünü birlikte aldığımız için birler bölüğü. Aa, o zaman ben ikinci 3 tane sayıya geçersem en küçüğü buradaki basamaktı. O zaman bu basamak hangisiydi? Aa, buradan kopya çekelim. O zaman bu noktanın bu basamağın adı da binler basamağıydı. En küçük basamak o bölükteki binler basamağı. O yüzden buradaki bölüğümüzün ismine ne diyormuşuz? Binler bölüğü. Peki o zaman hadi bakalım. Kim kopya çekmek ister? Bu nokta ne diyordu? Benim adım ne diyordu?
Milyon.
Milyon diyordu. O zaman buradaki en küçük olan basamak ne olacak? Bu noktadan da kopya çekebilirim. Milyonlar basamağı. Peki o zaman benim buradaki bölüğümün adı ne olacak?
Milyonlar bölüğü.
Aferin, işte bu kadar. Milyonlar bölüğü. Arkadaşlar o zaman biz böyle oyunlaştırarak daha kolay öğrenebilir miyiz? Evet, daha kolay öğrenebiliriz. O zaman bölükleri anladık, öyle değil mi? Peki öğretmenim basamak dedikleri şey ne? Mesela hiç gördünüz mü? Bazen sosyal medyada videolarda çıkıyor. Bazen de cep telefonunda böyle küçük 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 YouTube'da bakarken görüyorsunuz. Bazı yollar var ya da bazı yerlere böyle piyano gibi yapmışlar. Üstüne basarak dans ediyorlar. Dans ettikçe her basamağa, her bu şekildeki çizginin üstüne bastıklarında orada sesler çıkıyor. Değil mi? O zaman bunlar da bir basamak aslında. Sadece merdiven basamağı gibi böyle yukarı yukarı olmamış da böyle yana yana olmuş. O zaman bizim çizdiğimiz her çizgi basamak demek arkadaşlar. Peki O zaman basamaklara, problemlerden de bahsedeceğim. Bir iki tane problem bahsedeceğim. Şimdi o zaman burası birler basamağıyla başladığı için birler basamağı, burası onlar basamağı, burası yüzler basamağı, burası binler basamağı. Sonra burası, bakın kolay gidiyor yine. Birleri bilince onlar yüzler diye gidiyor. Sonrasında nasıl gidiyor arkadaşlar? Binlerden sonra bu sefer 10 binler. Milyonlardan sonra ne olacak? 10 milyonlar. Aa, hep aynı gidiyor aslında. O zaman biz sadece bu noktaları öğrenerek de kolaylıkla yapabiliriz. O zaman burası 10 binler basamağı, burası 100 binler basamağı, burası milyonlar basamağı, burası 10 milyonlar basamağı, burası da 100 milyonlar basamağı. Sonradan milyonu öğrendiniz ya, sonraki yıllarda milyarı öğretecekler size. Aa, çok kolay, milyona çok benziyor. O zaman siz arkadaşlar kolayları böyle yan yana getirerek, böyle birbiriyle bağlantı kurarak öğrenseniz çok daha kolay değil mi? Çok daha kolay, öyle değil mi? O yüzden bir şeyleri öğrenmeye çalışırken ezberlemek yerine oyunlaştırmanız bir, ikincisi kodlamanız çok önemli. Anlaştık. Sonra gelelim arkadaşlar bunlarla ilgili problemlere. Size farklı farklı şekilde sorular sorabilir. Ben neden biraz farklı farklı yazdım arkadaşlar? Toplamada koydum, çarpmada koydum, rakamları da koydum. Neden biliyor musunuz? Siz problemi okurken can havliyle şöyle okuyorsunuz değil mi? Birler bölümündeki sayıların toplamı 6, binler bölümündeki sayıların çarpımı 5, milyonlar bölümündeki rakamın sayıların rakamları 4, 3, 7 olduğuna göre aşağıdaki hangisi bu sayı olabilir diye okuyorsunuz. Sonra ben ne okudum ya deyip böyle bir şaşırıyorsunuz. Sorular arkadaşlar, problemler öyle okunmuyor. Sırayla gitmemiz gerekiyor, sırayla yapmamız gerekiyor. O zaman nasıl yapacağız bakalım. Aa, bölükten bahsediyor. O zaman bölükten bahsediyorsa bana öğretmenim demişti ki 3 tane sayıda bir ne yapacağım? Noktayı koyacağım, bölükleri ayıracağım. O zaman 1, 2, 3 tane sayıyı yazdım. Burası en küçük birler basamağıyla başladığı için birler bölüğüydü. Burası birler bölüğü. Sonra 1, 2, 3 tane daha sayı yazdıktan sonra burası binler basamağıyla başladığı için ne oluyordu? Binler bölüğü oluyordu. Binler bölüğü.
Sonra yine 1, 2, 3 tane daha sayı yazarsam bir tane bile yazmam yeterli bu arada. Son en büyük basamak bölü. Fark etmiyor orada 1, 2 ya da 3 sayı yazıp yazmaması. O zaman buraya da yazıyorum milyonlar bölü. İlk fark ettim bölükle alakalı olduğunu hemen zihnimde bu aşağı yazdığımı canlandırıyorum. Sonra bana söylediklerini sırayla yapıyorum arkadaşlar. Bana ne demiş? Sevgili arkadaşım, birler bölüğündeki sayıların toplamı 6 olacak demiş. Şimdi ben şunun farkındayım. Herhangi bir sayı yazmadım arkadaşlar. Yani şık olarak herhangi bir sayı yazmadım. Birazdan yazacağım. Şuraya A, B, C, D diyelim. Şimdi arkadaşlar birler bölümündeki sayıların toplamı 6 olacaktı. O zaman yapmam gereken şey burada. Burayı hemen kodluyorum. Bakın topla diyorum. Buradaki birler bölüğündeki basamakları topla anlamında hemen oraya işaret koydum. Bir daha yukarıyı düşünmeme gerek yok. Şöyle önemli yerleri de bu arada çerçeve içerisine alın. Topla. Topladım 6, 6, burası 7, 7. O zaman iptal ettim, buraları almadım. Sonra diğer iki tane şık kaldı. Sonra binler bölüğündeki sayıların çarpımı 5 olacakmış. O zaman çarparsam bu sefer buraya şöyle işaret koydum. Bu hizadakileri çarpacağım. 1 kere 5, 5, 1 kere 1, 1, 1 kere 5, 5. O zaman burası arkadaşlar oluyor ama burası olmuyor, öyle değil mi? Çarpmada. Direkt o zaman burayı da eledim. Burası da gitti. Sonra bakıyorum. Milyonlar bölüğündeki rakamlar 4, 3, 7 olabilirmiş. Sırasıyla demediği için bunları yer değiştirebilirim. O zaman arkadaşlar bunu da sağladığına göre doğru cevabım B. Şimdi ben bunu yan tarafa yazıyorum. Siz bunun sayılarının farklı farklı da yazabilirsiniz. Kodlamayı gösteriyorum. Problemi okurken arkadaşlar ne yapacakmışız? Üstüne yazacakmışız. Önemli yerleri ister altını çizin, isterseniz çerçeve içerisine alın. Fakat büyüdükçe biraz dikkatimiz dağılabiliyor. O yüzden çerçeve içerisine alıp sırasıyla gitmekte fayda var, tamam mı? Birler bölüğündeki sayılarımızın toplamı 6 olacaktı. Sağladı. Binler bölüğündeki sayılarımızın rakamları çarpımı 5 olacaktı. Sağladı. Milyonlar bölüğündeki rakamların 4, 3 ve 7 olmasını istiyordu. Onlar da var. Onu da sağladığına göre doğru cevabım B şıkkı diyorum. Arkadaşlar şöyle bir problem yazıldığı zaman en azından birinin tamamını verseydi öğretmenim ya çok korkunç görünüyor. Arkadaşlar şimdi bakın biz oyunumuzun kuralına göre oynayalım. Keşke biz o D'yi bilseydik de A, B, C ile çarpsaydık. Bir de harfler çok korkunç görünüyor sizin yaşlarda biliyorum. Sizi gayet iyi anlıyorum. O yüzden bakın şimdi ben size şu konuda yardımcı olacağım. Bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın ben D ile A, B, C'yi çarparsam şu hizayı yazıyorum, öyle değil mi? Evet. Sonra eğer 4 ile çarparsam da şu hizaya yazmıyor muyum? Aa evet. Burası ABC ile D'nin çarpımı. Burası 4 ile ABC'nin çarpımı. Aa, ben o zaman 2344 sayısını 4'e bölersem ABC'yi bulamaz mıyım? Bulurum. Çünkü 4 ile çarparak oraya yazmıştı. Peki çarpmanın kankası neydi? Bölme. Öyle değil mi? Bu arada unutmayın arkadaşlar. Kankalı öğrenin çok işinize yarayacak. Ben her zaman bütün sınıfları, ortaokul, lise gruplarının hepsini anlatırken bazı konuları kankalı anlatıyorum ve çok kolay yapılıyor. Toplamanın kankası çıkarma, çıkarmanın kankası toplama, çarpmanın kankası bölme, bölmenin kankası çarpma. O zaman burada çarpma işlemi yapıldığına göre tam tersi kankamın işlemini yapmam lazım. Yani bölme. O zaman 2344'ü 4'e bölelim. 23'te 4 kaç kere var? Ama öğretmenim ben bazen şaşırıyorum. Parmakla saymaktan hiç utanmayın arkadaşlar. Çünkü belli bir zaman sonra sürekli saydığınızda artık çok rahat yapabildiğinizi göreceksiniz. Sonra o zaman 23'te 4. 5 kere 5 kere 4 20. 23'ten 20 çıkarsa 3 kaldı. 2'den 2 çıktı 0. 4'ü aşağı indirdim. 34'te 4 kaç kere var?
8.
Aferin. 8. 4 kere 8.
32.
2. Aferin. 2 kaldı. Şuradaki 4'ü yanına indirdim. Bazen çok büyük sayılarla çarpma bölme istediği zaman özellikle bölmede şaşırıyorsunuz. Benim gibi ok işaretiyle indirirseniz hiç karışmaz arkadaşlar. 24'te 4. 6 kere 6 kere 4 24. Aa, bitti. O zaman arkadaşlar ABC sayım aslında benim 586 mıymış? Evet. Peki arkadaşlar ben buradaki sayıları böyle alt alta toplayarak bu hizadaki sayıları bulmuyor muydum? Evet. Aa, o zaman ben yukarıdaki sayıları da bulabilirim. Yazılmayan sayıları da rahatlıkla bulabilirim. Bulalım. O zaman yukarıdaki arkadaşlar boşlukta 4 direkt indiği için buraya 4 yazacağım. Sonra 4 ile ben kaçı toplarsam buradaki 8 yapar? 4'ü toplarsam burası da 4 olacak. Peki buradaki 4 ile kaçı toplarsam 7 olur? 3'ü toplarsam. Sonra 3 ile buradaki kaçı toplarsam 5 olur? 2'yi. Zaten buradaki 2'yi de direkt aşağı yazmış. O zaman yine aynı şey 2344 çıktı. O zaman bakın eğer farklı bir sayı çıksaydı bile o zaman ben burada ABC sayısı ile D'yi çarptığım zaman ki ABC sayısını biz burada bulduk. 586 idi.
Peki o zaman 2344 sayısını 586'ya bölerek kolayca bulamaz mıydık D'nin ne olduğunu? Evet, 4 kere. Ama öğretmenim siz orada bildiğiniz için direkt 4'ü yazdınız. Peki arkadaşlar şöyle yapabilir miyiz? 586 hangi yüzlüğe yakın? 550 ve sonrasını çok geçmiş 586. 600'e çok yakın. O zaman 600 gibi düşünsem 600, 1200, 1800, 2400 ya da 6 kere 4, 24. 4 tane olabilir mi diye düşünüyorum. Ya da kopya çekiyorum. Nasıl kopya çekiyorum? 6 ile hangi sayıyı çarptığımda 4 ile biten bir sayı elde ederim? Çarpım tablosundan hatırlıyorum. Aa, 4 kere olabilir diyorum. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 8 32. 32'nin 2 elde ekledim 34. 34'ün 4'ü elde var 3. 4 kere 5 20. 3 elde 23. Çıkardım. Bitti. O zaman buradaki D sayısı da 4 olacakmış. Örneğin bize sorduğu şey A, B, C, D toplamı kaçtır olsun? A5, B8, C6, D4. Bir de genellikle arkadaşlar çok yoruluyorsunuz böyle tek tek sayarken, öyle değil mi? Tek tek saymayın. Bir de arkadaşlar onluğa tamamlayarak sayın. 6'ya kaç eklersem 10? 6'ya arkadaşlar bakın 6'ya hop bakın 10 olması için, 10 parmak olması için 4 parmak eklemem gerekiyor. Aşağıda var zaten. 6 ile 4'ü toplarım. 10, 8 eklersem 10'a 8 eklemek çok kolay. 18, 18'e 5 ekleyeceğim. Bana bakın, bazı arkadaşlarım parmaklarla tek tek sayıyor. 18 arkadaşlar 5 eklerken 10'luğu tamamlıyorum. Sonra kalan sayıyı yapıştıracağım. 18 demiştim en son. 19, 20, 10'luğu tamamladım artık. Kalan sayıyı yapıştırıyorum. 3. Aa, geri kalanı saymadan rahatlıkla yapabilirim o yüzden. Siz de yapışır tekniğini mutlaka kullanıyorsunuz arkadaşlar. Cevabım 23. Şimdi arkadaşlar bazen şöyle sorular soruluyor ve insanın kafası karışıyor. Diyorsunuz ki Allah'ım biz nasıl yapacağız şimdi bunu? Bakın arkadaşlar bir bölme işleminden bahsediyor. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlarım bu bölen, bölüm, bölünen sayıları karıştırıyor. Buraya bir tane sayı yazıyoruz. Sonra diyoruz ki şunu şuna bölersem, böldüğüm sayı buradaki sayı ne oluyor? Ben bunu pasta gibi bölüyorum. Yani bölünen sayı oluyor. O zaman buraya bölüneni yazacağım. Sonra buradaki vatandaş bölüyor. Buraya da yazdığım sayı bölüm oluyordu.
Sonra bölenle bölümü çarptıktan sonra buraya ben belli bir sayı yazıyordum, çıkarıyordum. En son buraya kalan yazılıyordu. Şimdi unutmuyorum. En son kalan bölen sayıdan daha küçük olmak zorundaydı. Tamam. O zaman şimdi sırasıyla yazalım. Bölen sayı 36'ymış. Bölüm 22'ymiş. Buradaki sayıyı zaten bilmiyor, bana soruyor. Aa, arkadaşlar kalanla alakalı bir şey söylememiş. Ne olabilir? Arkadaşlar diyor ki ben bölen sayı olarak 36'yım ya diyor. Benim kadar olamazsın sakın ha diyor. Benden daha küçük olacaksın diyor. Peki benden daha küçük 35, 34, 33 diye sıfıra kadar olabilir mi? Olabilir. Ben en büyüksem 36'ysam bölen sayı olarak siz benden daha küçük olacaksınız kalan olarak. O zaman 35, 34 diyerek sıfıra kadar gidebilir. Demek ki arkadaşlar benim buradaki sayılardan bir tanesini seçmem gerekiyor. Hangisini seçsem acaba? En çok dediğine göre siz olsanız para gibi düşünün. Hangisini seçerdiniz? 35'i seçerdik çünkü en çok olmasını istiyoruz. O yüzden 35'i seçiyoruz, diğerlerini almıyoruz. Sonra peki arkadaşlar bakın biz burada ne yaptık? Bölme. Az önce ben ne dedim? Kankalı işlem yapın dedim. Peki arkadaşlar az önce çarpmanın kankası bölme yapmıştık. Peki bölmenin kankası ne?
Çarpma mı?
Çarpma. Evet. O zaman madem bölme yaptık, şimdi tam tersi biz bunları çarpalım. Peki burada çıkarma var. Peki çıkarmanın kankası kimdi?
Toplama.
Toplamaydı. O zaman burada çıkarma işlemi yapıldığına göre tam tersine yapacağım. Toplama yapacağım. O zaman ilk önce ben 36 ile 22'yi çarpayım. 2 kere 6, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 3, 6, 1 elde 7. 2 kere 6, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 3, 6, 1 elde 7. 6, 6 topluyorum. 2, 9, 7. 792. Peki çarpmadan sonra ne yapacağım? Toplama. Ne yapmam lazım? 35'i eklemem lazım. Evet. 2, 5 daha 7. 9'u 3 ekliyorum. Bakın az önceki yapışır tekniğini gösteriyorum tekrar. 9 aklımda, 3 parmaklarımda 9'un üstüne sayıyorum. 10. Onluğu tamamladıktan sonra kalanı yapıştırıyordum. 2, 12. 12'nin ikisi elde var. 1, 7, 1 daha 8. Cevabım 827'ymiş arkadaşlar.